Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün mega kutu gelmiş arkadaşlar. Ben uzun zamandır oynamıyordum. Zaten misafirlikteydik arkadaşlar. O yüzden oynamamıştım zaten uzun zamandır. Telefonu da götürmemiştim. Şimdi arkadaşlar bir baktım gelmiş. Mega kutu hakikaten böyle YouTube'dan baktım. Kardeşim de büyük kutu gelmişti abi. Şimdi açacağız bakalım arkadaşlar. Gelmiş sanırım gerçekten. Oo, gelmiş. Hemen açalım arkadaşlar. Altı! Ne geliyor? Oha! Abi. Abi bu kutudan bir efsanevi verirse bize Supercell. Ya Belle ya Squeak gelsin ya da bir efsanevi. Squeak. Squeak tamam güzel. Tamam güzel arkadaşlar. Squeak'imiz, gizemlilerimiz tamamlandı arkadaşlar. Keşke şu yazlıkçı Jessie'yi de alabilseydik yani.
Great spot.
Çok güzel bir skin arkadaşlar kendisi. Yazlıkçı Jessie'nin. Arkadaşlar içime doğmuştu var ya bu kutudan bir şey geleceği. What the fuck? 15 savaş, 15 savaş kazan Squeak'le. Çok güzel arkadaşlar, ben bu görevleri yaparım. Neyse arkadaşlar, güle güle, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.